Senin piyasa altmış yetmiş arası. yetmiş beş dedik. Şurada bir aracımıza bakacağız. Sana çok mu demişiz? altmış beş bin. Yo, iyisin sen. Sana çok mu demişiz? altmış bin. Sen de altmış binle kal. Bir müşterimiz var. O aracı göremedim. Nerede müşteri? Burada değil. Şu kapıyı yüzüme açıp durmayın. Dostum yüz kırk beşe ne dersin? yüz kırk bir hediye versem. yüz yirmi beş.
Sounds reasonable. Let's do this.
Tamam adamım. Bir müşterimiz daha var. Neden seksen veriyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. yüz otuz beş. beşe bir düşelim. Güzel çıktı. yüz otuz, yüz yirmi beş. Bir hediye vereyim. yüz yirmi dedim. Seni de kabul ettim.
Sounds reasonable. Let's do this.
Bir müşterimiz daha var şurada. altmış bine otuz dört bin, bunun fiyatını düşürtmüştük. Hemen müşteri geldi. elli sekiz, beş, elli, bir hediye, kırk dokuz.
Hmm.
Hayırlı olsun.
All right. Let's do this. Hmm. Sounds
Şu kendi aracımı ilana atayım. Tamam, şu an bir müşterimiz yok gibi. Şu an ilana koyacak başka aracım kalmadı galiba. Son araç kendi aracım. Bunu da yüz elli değil de yüz kırka koyduk. Sadece bir araca bakacaktım. Nerede o harmoni? Sana biz çok fiyat mı girdik otuz beş diyerek? Sana biz otuz iki diyelim. Sen de yolunu bul. Evet, müşterimiz dışarıda. Geldim. iki yüz altmış bin liralık aracımıza talip olmuş hanımefendi. Hanımefendi iki yüz elli dedik. iki yüz kırk, iki yüz otuz sana iniyorum bak. iki yüz yirmi, yani bir iki yüze yaklaşmanı beklerdim. İçeride müşterimiz. Şu kapıyı artık yüzüme doğru açmayın bak. Direkt tek attık bu aracımıza.
Hmm.
Harika.
Okay.
Hemen bir buraya Porsche çekelim.
Okay.
Güzel. altmış beş bin liralık araç aslında fiyatı uygun. Bakayım başka aracımız var mı şurada? Yok, aynen. Kontrol etmiştik zaten. Bir müşteri daha var içeride. Artık içeriden güzel bir satışlar yapalım ya. Hadi arkadaşlar.
Woo!
Çok iyi. Devam. Buraya Porsche çekmeyelim.
Hmm.
Bir Phantom daha çekelim. Hadi. Tüh be. altmış yedi ama güzel fiyat. altmış beş. altmış üç. Hiç çıkmadın. altmış.
Okay. Okay.
Hayırlı olsun.
Hmm.
Seriden onu da sattık.
Okay. Okay. Good. Good, good.
Şunu çekelim buraya. Çeşit olsun burada. Zaten ilana koyacak. Artık o harmoniyi satalım. O bizde kaldı. otuz iki. Al sana bir güzelinden otuz. Al sana yirmi dokuz. Al sana yirmi sekiz.